Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zencifilim, zerdeçalım ve balım var. Hakiki bal bulursanız çok daha iyi olur. Ama bulamazsanız market balıyla da oluyor. Tahta kaşık kullanıyorum. Yerken de yaparken de iki tahta kaşığı dolusu zencefil, iki tatlı kaşığı dolusu zerdeçal, ve yaklaşık üç çorba kaşığı kadar da bal kullanıyorum. Ve karıştırıyorum. Yemesi gayet kolay, tadı güzel. Balınız az gelirse veya tadı acı gelirse biraz daha bal kullanabilirsiniz. Küçüklüğümden beri astım bronşektazi hastasıyım. İlaçlar, doktorlar çok gezdim. Bu ilaç gerçekten çok iyi geldi. Hatta doktorum şu anda ilaçlarımı bırakmamı istedi. Çok mutlu oldum. İnşallah siz de yaparsınız. İnşallah size de çok iyi gelir. Bağışıklığı da kuvvetlendirdiğine inanıyorum. Yatmadan önce bir tatlı kaşığı tüketiyorum. Tüketim de gayet kolay. Macun kıvamında. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.